Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle biraz daha farklı bir içerikle beraberim. Bugün birlikte T Y T genel denemesi çözeceğiz. Tabii ki sizlerle birlikte çözmeyeceğim iki saat on beş dakika boyunca ama işte bu deneme sürecini falan sizlerle paylaşacağım. E, yanıma Ö S Y M kutusu da aldım. E, gerçi kalemler Ö S Y M kalemi değil. Şişe su almam lazımdı. Ben bunu aldım. Altın Karma Yayınları'nın bu Okyanus denemesini çözeceğim. Ya Altın Karma'da biliyorsunuz birçok yayın evinden karışık her şey var yani. Bu da onlardan bir tanesi. Uzun uzun bir deneme olmuş ama inşallah başarırız. iki saat on beş dakika sonra görüşürüz. Denememizi çözdük ve artık kontrol etme zamanı geldi. Bakalım kaç net gelecek, merak ediyorum. Şöyle söyleyeyim, Türkçe bayağı zorladı beni. Hani dil bilgisi açısından zorladı. Zaten çok süre alıcı sorular da vardı. Bunu da söyleyebilirim. Sosyal orta zorluktaydı bence. Hani öyle ekstrem bir zorluğu yoktu. Matematiğe gelecek olursak da süreler çok... Ben niye süre diyorum? Sorular çok uzundu ve e, dolayısıyla yetiştirmekte zorlandım. Hatta en sonunda bir beş soruyu göremedim. Öyle söyleyeyim. Genelde benim matematikte soru göremediğimi ya çok mümkün olmaz hani böyle bir şey ama göremedim işte. Ya fen de ortalamaydı. Hani öyle bir denemeydi benim için. Güzel bir deneme miydi? Bence değildi. Ee, önermem. Ama çözün yani, eğer bu altın karma sizde varsa. Benim de içinde az denemem kaldı. Kaç, hangileri kalmış? İşte kavram kalmış, bir de muba kalmış. Bunları da çözerim. Hani bilmiyorum. Bir A Y T denemesi olmaya gideceğiz. Şunu da söyleyeyim. Eğer sınava evde hazırlanıyorsanız benim gibi e, mutlaka dershanelerde denemelere girin. Bu önemli diye düşünüyorum. E, söyleyeceklerim bu kadardı. Hoşça kalın.